Ya inşallah uçak rötar yapmaz.
Yaparsa alanda bekleriz. Bir kahve içilecek yer vardır herhalde.
Ya orada bekleyeceğine evde olsaydın ben seni daha çok görürdüm. Canım kızım, güzel gözlüm, melek yüzlüm. Sakın beni merakta bırakma. Mutlaka ara, değil mi?
Gider gitmez ararım anneciğim.
Tamam, tamam.
Şu işe bak ya. Şaka maka derken hanımefendi bugün uçuyor yaban ellere. Kaçtaydı uçağın?
Onda havaalanında olmam lazım.
Bırakırım ben seni.
Olur. Ama istersen zahmet etme. Biz zaten buluşup gidecektik.
Ha, pardon. Tamam. Sen bilirsin. Senin adamla mı buluşacaktınız?
Kimmiş benim adam?
Neydi o meslek arkadaşın? Berk miydi?
Yapma böyle Ferit. Onunla aramızda hiçbir şey yok demiştim. Ya niye bana güvenmiyorsun ki? Ya gidiyorum ama içimde hiçbir heyecan kalmadı. Yani biletleri yırtıp atmak istiyorum. Böyle ayrılacaksak gitmeyeyim, yapma ne olur.
Ben bir şey yapmıyorum Melike, sen yapıyorsun. Ben zor günler geçiriyorum. Sana en çok ihtiyacım olduğu günlerde sen çekip gidiyorsun. Tamam git, bir şey demiyorum. İlk ben söyledim sana git diye. Ama neticede adamın biriyle gidiyorsun. Ve bak, şuraya yazıyorum. O herif bu staja sırf seninle beraber olmak için gidiyor.
Ferit sadece bahçede benim yanımda yürürken gördüğüm bir adam. Ne biliyorsun benim için gittiğini?
Ben sana hissettiklerimi söylüyorum.
O zaman yanlış hissediyorsun Ferit. Hatta bu meselenin üstünde o kadar çok duruyorsun ki acaba diyorum. Ya acaba başka bir şeyler mi söylemek istiyorsun bilmiyorum.
Söylemek istediğim bir şey olsaydı söylerdim, merak etme. Bir tek şey var, onu da söylüyorum zaten. Heyecan yaşamak istiyorsan yaşa. Ama Zürih sokaklarında o züppeyle bir şeyler yaşayacaksan beni hesaba katma. Ha, tam olarak söylemek istediğim buydu işte.
Ya bunu gerçekten düşünerek mi söylüyorsun?
Ya defalarca söyledim. O herifle gitme demek istedim, dinletemedim.
Yol senin yolun kızım. Onunla gidersin, onunla dönersin. Döndüğün zaman beni bıraktığın yerde bulamazsan da kusura bakma.
Hayatımdaki tek erkek sendin. Hala da sensin. Belki bu devirdeki kızlar için değeri kalmamış bir şeyimi paylaştım seninle. Beni ilk defa 13 yaşımda arka sokakta öpmüştün. Heyecandan bütün gece uyuyamamıştım. Bacaklarım titriyordu. Yattığım yerden bütün gece yıldızları izledim. Ferit adında birini duysam kalbim yerinden çıkardı. Ama sen o kadar aptalca bir şey için bitiriyorsun ki bu ilişkiyi. Ya aklım almıyor. Onca yaşanan yıllar. Ne kadar çabuk bitirebiliyorsun her şeyi. Ben bir an önce kalkıp bu şehirden gitmek istiyorum.
Sen git hayallerini yaşa Melike. Ama sana şunu söyleyeyim. Oradayken benim ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksın. Sen benim için en çok sevdiğim kız olarak kalırsın. Ben de en güzel hislerimi senin için sakladım. Kalbime kimseyi sokmadım. Ama bu durumu kaldıramıyorum ya. Bak, seni üzüyorsam, kırıyorsam özür dilerim. İçim kaldırmıyor bunu, ne yapayım? Sahtekarlık yapamıyorum.
Tamam Ferit. Hoşça kal, kendine iyi bak.